Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene güzel bir bölgedeyiz. Keşiflerimiz devam ediyor. Dediğim gibi e, keşiflerdeyken aramalarımız, yani keşif dediğimiz aramalarımız devam ediyor. Bakın arkadaşlar, burada bir oyma, şurada hemen şöyle şurada bir kesme, şurada gene bir burç izi gibi arkadaşlar. Zaten alanı görüyorsunuz. Şurada şuradan şüphelendim. Kasa gibi duruyor. Bakın şu üstünde de işaretler var. Gösterebilir misin hemen şöyle? Oradan bir şey yaptık. Arkadaşlar bu tarafı böyle. Bugün buralardayız. Keşiflere devam et <laughs> devam edeceğiz. Bakalım bugün kısmetimizde neler olacak. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şuranın güzelliğine bakar mısın? Bak sanki burada bir boşluk varmış gibi. Bak. Burada da gene bir içeri doğru giden bir boşluk var. Bak sese bak. Sanki içerisi bir çukurmuş gibi. Bak. Burada böyle ses gelmiyor da. Mesela levyeyi içeri doğru. Arkadaşlar bu levyenin boyu bir metre. Yani dağısı var. İçeri doğru gidiyor.
Burası büyük ihtimal mezar mı var acaba? Mahzen mi var burada? Burada büyük ihtimal mahzen olabilir arkadaşlar alt tarafta. Ya da mezar desem. Çünkü sesi duyduysanız yani derinleşen bir ses var. Normal tok tok demiyor. Yani aşağıya doğru uzanan bir ses. Levyeyi soktum içeri. Vurduğunda duymuşsunuzdur. Zaten burada da birkaç tane şey var ama murç izleri ve istersen şöyle yapalım. Alan taramımızı çıkaralım. Malzememizi öyle bir bakalım buralara. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, alan taramımızı kurduk. Dediğim gibi bölge çok güzel. Yani hakikaten dediğim gibi gene şurada da hemen bakalım şu tarafa. İşaretleri göstereceğim size. Orada da çok güzel bir oymalar falan var. Bak burada bir sinyalimiz var. Gel. Getir. Bak şuraya bakar mısın? Şuradaki hele şu, şu yatağını görüyor musunuz? Şuradaki işçiliğe bakar mısınız? Bak. Mesela burada gene bir sinyalde zaten şuradan aldık. Şu bölgeden. Şurası. Şurayı arkadaşlar. Şuraya bak ya. Ne oyma yapılmış ya. Şurada. Şuranın işçiliği çok farklı. Şöyle hemen gösterelim. Sinyali aldığımız bölge. Bakın arkadaşlar. Yığma taşları görüyor musunuz burada? Şu Evet. Arkadaşlar şimdi dedektörümü de getireyim. Size netleştirdikten sonra burayı, bu alanı. Bakın. Hemen dedektörümü de tutayım buraya. Bakalım bugün ne var kısmetimizde. Hemen dedektörümü alıp geleyim. Burada bir ha, şurada bir sinyal var. Şu. Şurada. Şu nasıl bir gelecek. Gelecek. Bakar mısın buradaki oymaların işlerini görüyor musun? Yani şuradaki oymaya bak. Ya bunu sanki makineyle oymuşlar gibi, bakar mısınız? Şuraya bak. Güzelliğe bakar mısınız şuradaki? Sanki makineyle oymuşlar vallahi. O zamandan bu zamana neler gelmiş şimdi. Adamlar makinelerle, karotlarla zor zor bela işçilik yapıyorlar. Dediğim gibi hemen buraya dedektörümüzü bırakalım. Hatta şuranın bir ayrımına bakalım da öyle bırakalım, dur. Ne? Evet. Değerli diyor arkadaşlar. Hemen dedektörümüzü bırakalım. Evet. Pointerimizi de aldık. Hemen şöyle bakalım yüzeysel olarak.
Şu oymayı merak ettim işin Türkçesini. Bu bayağı aşağıya gidiyor. Acaba bu kayanın içine doğru mu gidiyor? Şuraya bakar mısın? Hep yığma taşlar. Burası arkadaşlar bak. Hep bu şekilde yığma bir arazi. Hep doldurulmuş burası bak. Yakından göster bak burayı. Şöyle açalım. Aa, adamlar taştan duvar yapmışlar buraya bildiğin. Evet, görüyor musun? Dediğim gibi sanki buraya taştan duvar yapılmış. Bak.
Vay anasını ya. <coughs> Ay. Burada toz yaptı. <coughs> Allah toz gıcık yaptı ya. Şimdi görüntü kalitesi biraz daha değişti. Onun için biraz daha yakın olalım. Anladın mı? Gerekiyorsa. Anladın mı olayı? Yani çünkü telefonla çektiğimizin de çok sallantı yapıyor. Ve buradaki görüntüyü e, tam alamıyor insanlar. <clears throat> Onun için kameraya geçtik. Şimdi kamerada daha yakın ol. Şarjım bitiyor. Hı?
Oh. Bu kadar toz var ya. Nasıl ya? Baba ayağımıza düşer mi? Hı? Hadi pointer tutalım bakayım. Oh, yoruldum ya. Bak. Şurada. Bak şurada bir sinyal var. Bak burada bir yerde. Allah Allah.
Oo bak. Gel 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 gel, yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaştır yaklaştır, bak burada görüyor musun bak. Malzemeleri görüyor musun? Evet. Oo, bu. Dediğim gibi burası mezar gibi bir şey mi yoksa? Bakalım. Neymiş? Burada gene bir şeyler var bak. Bak. Güzelliğe bak. Şuna bakar mısın? Bak. Abi bu haçlar var ya. Bunlar çok farklı ya. Bunlardan daha önce de diğer bölgede bulmuştum ama o neymiş böyle ya? Hay anasını ya. Evet. Oh. Valla şu an başka bir şey gözükmüyor. Evet. Şöyle hemen temiz bir yere dizelim. Evet arkadaşlar. Bugünkü malzemelerimiz çok değerli olduğunu düşündüğüm malzemeler. Dediğim gibi keşfini daha ileriden başlayıp ve burada sonlandırdığımız yani güzel malzemeler yakaladım. Şuradaki boşluğu e, tam çözemedim ama burada dediğim gibi bir yığma büyük ihtimal yani mezar mı artık Oradaki mahzendi büyük ihtimal oranın girişi. İlk alandan buraya doğru geldik. Büyük ihtimal burası mezar. Dediğim gibi neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, güzel malzemeler bulduk. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.